İman olan yerde hayır bereket vardır. Alırsan bir kilo şeker, eğer anam baban saygın yoksa, eğer diren imanasa, o şeker 3 günde biter. Seferberlikten kalan bir şeylerim var benim sandığımda. Bitmirler. Şeker alırım bitmez, teker alırım bitmez. Allah'a inanıyorum, Peygamber'e güveniyorum, devletime inanıyorum. Devletime dua ediyorum ki her şey bereket. Genç kızlara hayayı teklif ediyorum. Koca Atatürk'ün karısı Makbule Hanım, Zübeyde Hanım bizden yukarı bile tehlikeydiler. Genç kızları hayaya davet ediyorum. Hayasızlıklarla memleketimizin bereketini kaçırdılar. Her şey bol, bereket yok. Karnı doyan yok. Her şeyimiz çok. Ama sapıtmışlar. Spiker kızlara diyorum. Kızım el hayayı belli var. Sizin ananız böyle mi değildi? Sizin neneniz böyle mi değildi? Burada göğsünün yarısı açık. Burada bacaklar. Sigara topuk. Kızım senin anan nenen öyle mi değildi? Biraz anan nenen hepsi yoluk tavuk gibi çıkmasınlar ya. Tavuğu yolarsan canlı canlı, koyarsan kimi yeri açık, kimi yeri kapalı. Aynı yolunmuş tavuk gibi spikerlik yapıyorlar. Seni alem seyrediyor. Seni gavur getiriyor, seni Müslüman da seyrediyor.